Arasında ziyaretler yapılacaktır dedi.
Mısır Dostluk Grubu oluşturuldu. Her partiden temsilcilerimizle birlikte bu grubu oluşturduk. İnşallah Mısır tarafında da bu platform oluşturulduğunda muhakkak ki kamu diplomasisinin yanında parlamenter diplomasiyi de hayata geçireceğiz. Yeni bir köprü kuruyoruz.
Türkiye ile Mısır arasındaki yeni döneme parlamenter diplomasi hamlesi ekleniyor. Mecliste kurulan Mısır Dostluk Grubu Başkanı İsmet Yılmaz, parlamentolar arası ziyaret mesajı verdi.
Dışişleri Bakan Yardımcılarımız görüştü. Şimdi Dışişleri Bakanlarımız görüşecek. Maslahatgüzar seviyesindeki ilişkilerimiz büyükelçilik seviyesine çıkarılacak. Bu arada parlamento grupları arasında da ziyaretler yapılacaktır.
İsmet Yılmaz, Dostluk Grubu'nun ekonomiye de katkısı olacağını vurguladı. Ticaret hacmimize yansıyacak dedi.
Çok büyük bir ticaret hacmimiz var. Yine orada büyük miktarda Türk yatırımcısı var. İnanıyoruz ki bu parlamenter demokrasiyi de etkin şekilde işlettiğimizde bu ticaret hacmi de artacaktır. Kardeşlik ebedidir.
Dostluk Grubu sekiz yıllık aranın ardından yirmi Nisan'da kurulmuştu. Yönetimi ve üyeleri belli oldu. Şimdi gözler Mısır Meclisi'nde.